Working Partners 2018 yılında kurulan, Türkiye'nin dört bir yanında faaliyet gösteren stok sayım ve envanter denetimi konularında uzman bir ekip olarak hizmet vermektedir. 14 bölge ofisi ile ülke genelinde 1500'den fazla çalışanı ve yılda 10.000'e yakın saha projesiyle işletmelere doğru veriye dayalı karar alma imkanı sağlıyoruz. Kısacası markaların operasyonel mükemmelliğe ulaşması için görünmeyen ama en kritik halkalarından biriyiz. Hatalı stok, gereksiz üretim, fazla sipariş ve atık anlamına geliyor. Biz bu döngüyü kırıyoruz. Her sayımda işletmelerin atık oranını azaltmasına, enerji verimliliğini arttırmasına ve karbon ayak izini küçültmesine katkı sağlıyoruz. Yani sürdürülebilirliği sadece konuşmuyor, ölçülebilir hale getiriyoruz. Tamamen kendi yazılım ekibimiz tarafından geliştirilen bir dijital yazılım platformumuz var. Artık hiçbir sayımda kağıt kullanmıyor, tüm veriler mobil cihazlar üzerinden toplanıyor ve anlık olarak raporlanıyor. Bu sayede hem operasyonel hız kazanıyoruz hem de kağıt tüketimini sıfıra indiriyoruz. Bizim misyonumuz markaların sürdürülebilir dönüşümünü veriyle desteklemek, doğru sayım sayesinde stok doğruluğunu arttırmak, gereksiz üretim ve lojistik hareketini azaltmaktır. Bunun yanında kendi süreçlerimizde de çevreci yaklaşımı benimsiyoruz. Kıyafetlerden araç filomuza kadar geri dönüştürülebilir ve enerji tasarruflu materyaller kullanmaya özen gösteriyoruz. Bu sadece bir hizmet modeli değil, kurumsal bir kültür haline dönüşmüştür. Bizim vizyonumuz çok net. Geleceği sayarak ve denetleyerek korumak. Yapay zeka destekli sistemlerle daha az hata, daha az kaynak tüketimi ve daha verimli operasyonlar yapmayı hedefliyoruz. Sürdürülebilirlik bizim için sadece çevre politikası değil, gelecek nesillere bırakacağımız iş yapış biçimidir. Working Partners, sayım süreçlerini sadece operasyonel bir görev değil, sürdürülebilir tedarik zincirinin stratejik bileşeni olarak görüyor. Bu vizyonuyla hem Türkiye'de hem de uluslararası ölçekte örnek bir model yaratıyor.